Suyu sert, insanı mert diyarın sesi, soluğu. Uzakları yakın eden site. Sırıstat.com. Bozkır'ın sesi.
Hükümet Meydanı'nda. Allah razı olsun. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Külü ve şebu ve la tüsrifû innehu la yuhibbul müsrifin. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî yetemena ve sekana ve cealena minel müslimin. Nimeti celilullah, bereket halilullah, şefaat ya Resulallah. Geçmişlerin ruhu için, bakilerin selameti için, yiyenlerin afiyeti için, soframızın bereketi için, bilhassa Allah rızası için. Lillahi Teala'l Fatiha.
Şu Hüsamettin arkadaki köşeye oturun geçin. Geliyorum. Hüsamettin arkada bak. İlk başta köşeye oturun.
Afiyet olsun.
Sağ ol.